Merhaba, iyi, iyi haftalar. İşbir sentetik günlük grafik için bunu bir arkadaşım istedi. Normalde yani teknik e, analize yüz dışı yayınlamıyorum ama yeni bir senet. Yani İşbir'in e, tabii büyük bir girişim, e, çok güvenilir bir e, aynı zamanda holding İşbir. Şimdi bu tür tabloda ne yaparsınız? Yani bunun teknik analizini falan bir kenara bırakalım. Yani zaten akım yukarı. Hani teknik olarak yukarı. Alıcılı, alıcılı bir pozisyonda gidiyor. Hacim aşağı, fiyat yukarı yalnız. Ona dikkat. Hacim aşağı, fiyat yukarı. Biz böyle istemeyiz. Hacim yukarı, fiyat yukarı isteriz. Ee, sonsuza kadar sürmez tabii. Önce onu söyleyeyim. Ee, bir yerde bu fiyatlama doyar. Ee, bu tür tabloda teknik analiz söylemiyorum arkadaşlar. Teknik analiz başka bir şey. Yani ta- tamamen ondan bahsetmiyorum ama bu tür tabloda çok basit yapılacak bir şey vardır. Giden bir akım, yükselen bir akımda bakarsınız yani düzeltmeler nereden gelmiş burada. İşte birinci düzeltme alanı mesela on beş otuz. Kar realizasyonu bile sayılmaz bana göre on beş otuz. Hareketli ortalama sekiz üsteldir. İkincisi on dört yetmiş. Hiç kırmışım burada maviyi. Bakın hiç mavinin üstünde temas bile yok yani. Çok günlük temaslar var. Onun dışında temas bile yok. Bir tane hareketli ortalama koyarsınız bu tür bir tabloda. Ya bir trader kısa vade onu yapar. Bir hareketli ortalama kırar, e, koyar. O hareketli ortalama kırılmadıkça akımın yukarı olduğunu kabul edersiniz. Üstünde kaldıkça. Eğer altında kapanış veriyorsa e, o zaman artık sıkıntılı bir dönem vardır. E, alıcıların kuvveti kesilmiştir. Kısa vade için konuşuyorum. Yoksa uzun vadede bin altı yüz olsun on altıdan. Ondan bahsetmiyorum. Kısa vade için o akım kırılınca da e, genellikle traderlar satışa yoğunlaşırlar. Bu kadar basit. Yani istemde durum bu kadar basit. Yani yaklaşım budur. Teknik yaklaşım budur. sekiz ortalamadan biraz açılmış. E, hafif ısınmış. Bakın hiç sekiz ortalama kırmızı on beş otuz. Hiç üstüne bir ben bu kadar çok açılma var mı? Yani bu kadar çok açılınca genellikle ufak tefek satıcılar gelmiş. İhtimaldir. Isınmış olabilir. E, bir miktar kar realizasyonu başlatabilir. on beş otuza bakılır. Kırılıyorsa on dört yetmişe bakılır. Bu hareketli ortalama, özellikle aylık ortalama kırılmaya başlıyorsa yani on dört yetmiş, on dört elli olarak alabilirsiniz. Orada tabii satıcılar artık yavaş yavaş piyasaya e, tehlikelerle getirmişlerdir denebilir. Bu tamamen herkesin kendi riskidir. Her koyun kendi bacağından asılır. Herkesin kendi yöntemi de olabilir. Bakın onu da söyleyeyim. E, yani yöntem bir tane değil. Kimisi bir kırmızı çizgi çizebilir. Trend çizgisi. Ona göre de hareket edilebilir. Bu tercih meselesi. Ama yani çok şeyi değiştirmez. Şuradan alamayız tabii. Ee, buradan alırsak çok aşağıda bir yerde çıkar. Yani şuradan bir çekilir mi diyebilirsiniz. Hadi burayı da bir ayı tuzağı alalım. E, çok aşağıda çıkar. Bu sefer de elli güne yaklaşır fiyat. elli gün şu an çok şey alınabilecek konumda değil. on üç kırk iki oraya kadar gelene kadar yüzde yirmi kaybediyor. E, o yüzden hani böyle kısa vade Tutturabildiğiniz yerden bir kırmızı trend çizgisi çekebilir. Buna göre de davranabilirsiniz. Bu da bir tercih. Ama gördüğünüz gibi o da zaten yirmi günün işaret ettiği yere eder genellikle. Çok uzatmayayım. E, R S I tabii yetmiş yedi çok yüksek normalde. Yani bir anomaliye bağlanmazsa işin sonu. Anomali demek e, beklenmeyen e, ve normal olmayan fiyat hareketleri demek. Öyle bir fiyat hareketine bağlanmazsa anomali şeklinde bu yetmiş yedi R S I normalde yine böyle kar realizasyonlarının BIST yüz ortalamasına baktığımız zaman e, gelmeye başladı. Geldiği e, R S I ortalamalarıdır. M A C D pozitif ama şey olarak, gösterge olarak tabii R S I'da e, oldukça pozitif diyebilirim. Yani kuvvetli, akım kuvvetli. yüzde bir iki gidiyor ama devamlı yukarı gidiyor bu akım. Söylenebilecekler bunlar. Yani teknikten çok biraz yöntem söyledim aslında. Teknik bir şey yapmadım. O teknik olan senedin ısınması, sekiz ortalamanın ayrılması falan. Teknik olarak yorum yaptığım kısım o. Geri kalanı bir yöntem. Herkes kendi yöntemini tabii belirlemesinde fayda var. Herkese iyi haftalar.